Nasıl kamyonu? Büyük kamyon mu?
Pembe kalkıyor.
Kamyon perli. Küçük kamyon mu, büyük kamyon mu?
Pembe.
Küçük.
Şimdi daha, daha kısa bir tane daha kısa.
Şunlar neymiş? Aa, tekerlekmiş onlar. Evet, bu ne?
Ama daha bu olması lazım.
Aa, kamyon motor taşıyor.
Ama şurada yok, şurada yok ki.
Aa, neden yok ki?
Ha, buradan
Bul bakalım.
Bu da ses mi?
Nerede ki?
Ta, o, onlardan sesi.
Vinç devrilmiş, haberin var mı?
Evet, çarp kutusu da yok.
Aa, aa, burada da kitaplar varmış. Bu kitaplar da mı satılık abi? Bir de burada yeşil bir şey var. Bu yeşil şey ne ki?
Traktör, şimdi ne dedi?
Traktör mü?
Bu yaş traktörün aynısında.
Hangisinin? Şundan mı? Şunun aynısı mı o?
Evet.
Hmm, bakayım. Evet, aynısıymış. Şunlar ne?
Bak, baba ben bir şey dedim.
Ne getirdin bakayım? Ha, tekerlek.
Ben daha da dedim.
Nereye koyacaksın onları, tekerlekleri?
Aha. Çok
Ha.
Bakalım var.
Aa, bunlar neymiş? Tekerlek. Oo.
Hmm.
Bu da tekerlek.
Bak bu nereye tıkıyor?
Bakayım. Takılıyor mu ona?
Evet tıkıyor. Biraz
Hmm, tekerlek ona takılmıyor herhalde. Bence takılmıyor gibi.
ama tıkırsın.
Takılsın mı?
Evet.
Hmm.
Hmm. Böyle tutunca tıkıyor. Bu ne söyleyeyim? Baba dur, aklıma bir şey düşüyor. Ha, aklıma bir tane.
Evet. Ne geldi?
Yapış, onu yapışan çizeceğiz. Yapışan koyuyor.
He. Tamam. Şimdi arabalarımızı sayalım mı?
Çizeceğim.
Ne arabamız var? Evet, küçük damperli kamyonumuz var.
Bir de tır.
Tır neredeymiş? Bakalım. Hop. Evet, turuncu tırımız da varmış.
Tır. Şimdi kebap yiyecek. Kebabı yıkama zamanı geldi.
Yükleyelim o zaman kitapları.
Kebabı yıkıyor.
Yükleyelim. Hepsini yükle.
Tamam. Şunlar da yıkıyor.
Yükle bakalım.
Bir şey varmış.
Evet, bir sürü kitabın varmış.
Bir şey. Aa, duruyor. Ha. Bir şey duruyor.
Başka kitap var mı koyacak?
Bunlar yeter.
Şunları koymayacak mısın?
Ay çok ağır tutun. Son gidiyor.
Zor mu gidiyor? Çok mu ağır oldu? Bakayım. Oo, kitabın üstünden mi geçiyor?
Evet. Oh, bak.
Oo. Ha, kitap.
Bu şarkı. Ben bu kebap bu saatim taze.
Nereye boşaltacaksın o kitabı?
Bilmiyorum.
Hmm.
Baba şimdi ben araban var ya şurada ince.
Evet, damperli araban.
Ben araba ben bu büyük motor tutuyorsun. Büyük motor.
Oo, büyük motoru ben mi taşıyayım?
Evet.
Tamam. Nereye götüreyim?
Beni kurtarmaya çalışsın.
Hmm, seni kurtarmaya geliyorum.
Dedi dedi.
Hmm, hmm.
Şimdi buraya gideyim.
Yükleyelim bakalım.
Şimdi sen beni niye düşeceksin? Daha yetecek. Yok. Hı hı. Hı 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 hı.
Evet, yeşil traktörümüz de geldi. Başka?
Başka bir şey gelmiyor.
Küçük sarı kamyonlarımız var. Küçük sarı arabalarımız var.
Üç tane var. Üç tane.
Üç tane. Evet. Şimdi bunların isimleri ne? Bana say.
Bu adı turuncu, bu adı yeşil. Yeşil çatı. Mok, çatı, şık, büyük kan, kısa kanon, şık çatı.
Evet.
Daha şey gelecek. Üç tane.
Onlar ne?
Merhaba.
Hmm.